Ee, öncelikle vatandaşlarımızın güneş ışınlarından normalde korkmaması gerekiyor. Güneş ışınları gerçekten bizler için kıymetli. Ama, e, buradaki asıl önemli olan kısım ne kadar süre maruz kaldığımız ve ne zaman maruz kaldığımız. Örneğin, e, Bursa için ideal güneş alma zamanı şu anda işte saat bir, bir buçuk arası gibi bir zaman. Bu zamanda yirmi dakikayı aşmayacak şekilde bir güneşlenme bizler için faydalı aslında. Ancak, e, bizim vatandaşlarımızın birçoğu tabii ki bu süreyi çok daha uzun süreli tutuyorlar. E, güneş ışığına maruz kalmanın faydaları neler diye bakacak olursak, özellikle vücudumuzda kemiklerimizin de ihtiyaç duyduğu D vitamini sentezlenmesi için gerçekten U V B ışınları bizler için çok kıymetli. Ee, bir de bizlerin birçoğumuzun bildiği mutluluk hormonu dediğimiz serotoninin, e, vücudumuzda salgılanması için, e, evet, güneş ışınları çok kıymetli. Ancak uzun süre maruz kaldığımızda da ciltte çok ciddi yan etkileri var. E, bu yan etkiler arasında en masumu ciltte yaşlanma, ikinci aşamada işte lekelenme, en sıkıntılı kısmı ise maalesef cilt kanserine kadar gidebilen bir süreç var. Ee, güneşten aslında üç çeşit ultraviyole ışın geliyor baktığımız zaman. U V A, U V B ve U V C olarak. Ee, U V C ışınları atmosferde kendi kendine filtrelendiği için bizlere kadar ulaşmıyor ve bizlere ulaşan U V A ve U V B ışınları oluyor. Tabii, e, bunların da, e, U V B ışınları biraz daha cildimizin üst kısmında kalıyor. U V A ışınları dediğimiz ışınlarsa cildin daha alt katmanlarına etkiliyor ve özellikle cilt kanseri noktasındaki en etkili, e, ışınlardan bir tanesi. Bunlara karşı, e, birçok güneş koruyucu krem var. Zaten dikkat ederseniz bu kremlerin üstünde de U V A ve U V B ışınlarına karşı koruyucu yazar. Burada nelere dikkat etmek gerekiyor? Onlardan biraz bahsedelim isterseniz. Ee, özellikle U V A ve U V B ışınlarına karşı koruyuculuğu olması önemli birinci aşamada. İkinci aşamada, e, bu ürünlerin üstünde S P F'ler yazar, yani koruyuculuk dereceleri yazar. Bunlar aslında basit anlamda şudur: onların koruyuculuk süreleriyle alakalı bir sınıflandırmadır. Ee, S P F otuz ve S P F elliye baktığınız zaman elli otuzdan daha uzun süreli bir koruyuculuk sağlar. otuz olan ürünlerde daha kısa sürede ürünün güncellenmesi, tekrar sürülmesi gerekmektedir.
Ee, çocuklar noktasındaysa da tabii ki e, daha farklı özel çocuklara özel ürünler mevcut ve bu çocuklara özel ürünlerde e, yetişkinlerde kullanılan bazı koruyucu maddeler e, kullanılmaz. Bu koruyucu maddeler olmadığı için özellikle çocuklarda çocuklara özel güneş kremlerinin kullanılmasının çok kıymetli olduğunu düşünüyoruz ve vatandaşlarımızı bu konuda uyarıyoruz. Tabii bu güneş kremlerinin genel anlamda bize ulaşan sıkıntılı kısmı fiyatlarının maalesef yüksek olması. Ee, bunun da en önemli sebeplerinden bir tanesi yurt dışından gelen kozmetik ürünlere çok yüksek oranda e, vergi uygulanıyor. Ve bu vergi neredeyse ürünün geliş maliyetiyle birebir e, aynı oranda oluyor ve bu da tabii ki satış fiyatlarına yansıyor ve çok yüksek fiyatlara çıkıyor bu yurt dışından gelen ürünler. Ülkemizde üretilen ürünlerde fiyatlar bir tık daha uygun olduğunu görüyoruz. Tabii burada ürünlerin de kendi içinde kozmetik ve dermokozmetik olarak ayrıldığını görüyoruz. Ee, bizlerin eczanelerde özellikle sattığımız güneş kremlerinin biraz daha dermokozmetik, ciltle daha uyumlu, yan etkileri daha düşük, emilimi daha yüksek, daha kaliteli etken maddelere sahip ürünler olduğunu da buradan belirtmek isteriz. Ve buradaki doğru ürün tercihi noktasında vatandaşlarımızın cilt tipine göre eczacılarına danışarak doğru dermokozmetik ürünlerin tercihinde ciddi anlamda destek alabileceklerini bizler düşünüyoruz. Eczacılar olarak bizler burada halkımıza hizmet vermeye her zaman hazırız.